Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hello humans, welcome to another episode of Bitcoin Today. Bitcoin is breaking 25K now and it's hitting against the 25K resistance.
Bitcoin 25.000 dolar seviyesinde kuvvetli bir dirençle karşı karşıya.
It's not getting rejected very much, which is showing a lot of bullishness.
Fakat o kadar da fazla geri çekilmiyor ki bu iyi bir haber.
Hit the subscribe button, 71,000 people, smash the thumbs up button in the video, 21 hours which I've been doing for 21 years.
Bitcoin'in kuvvetli gözüktüğünün bir göstergesi. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
You can take the crypto course and also learn how to. Let's jump into the technicals.
Ve şimdi teknik analize gidelim.
Bitcoin now.
Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak o kadar da fena gözükmüyor.
Into the market, and FXS up 2.3%. The market is pumping. AXS 0.8, Bitcoin just under 25K, which is beautiful.
FXS ve EXS yükselmeye devam ediyor. Bitcoin ise 25.000 doların hemen aşağısında.
Total market cap at 110 billion.
Şimdi haftalık grafikle başlayalım ve görmüş olduğunuz gibi Kripto Guru Bot haftalık grafikte satın al sinyalini gösteriyor.
When we zoom out on the weekly, Bitcoin indicator bot fire to buy. You see how it's turned into a bull buy, which is beautiful.
Son haftalarda güzel bir hacim var ve RSI de yükselmeye devam ediyor.
You get that in the Crypto Master Course. Volume is increasing. RSI is heading up on the daily.
Öte yandan günlükte de Kripto Guru Bot satın al sinyalini gösteriyor ve günlük grafikte Golden Cross meydana gelmişti.
We had the golden cross on the daily. Volume coming in. Bitcoin indicator bot, the Guru bot is blue saying buy.
Ve günlük grafikte yine güzel bir hacim var ve boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
It's bull flagging here. Let's go into the 4 hourly. 4 hourly RSI is coiling multiple days, right?
4 saatlik grafikte ise RSI şu anda yatay modda ve bahsettiğim gibi Bitcoin 25.000 dolar seviyesinde defalarca kez dirençle karşılaştı.
1, 2, 3, 4. It's resisting. 25K is one of the big resistances. If you followed my videos for the last few months, that was my original target at 25K.
Çok uzun zamandır 25.000 dolar seviyesindeki dirençten bahsediyordum.
Now we're there. You can see that this was a big resistance here as well.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin geçmişte de bu seviyede dirençle karşılaşmıştı.
And it came down, and then again 25. But the golden cross is very bullish.
Bu yüzden Bitcoin'in bu seviyeyi kırarken zorlanması normal, fakat Golden Cross kırması için çok iyi bir işaret.
And I think we're going to break through here. 4 hourly, we're also in a bullish pennant, a bull pennant, or even a rising wedge and a bull flag.
Öte yandan 4 saatlik grafikte boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bu bir boğa paternidir.
If this breaks through, target will be 27,000, which is beautiful.
Yukarı yönlü kırılması halinde 27.000 dolar fiyat hedefi.
This is the resistance point right now. Okay, the two things are going to happen.
Bence Bitcoin ya boğa bayrağının direncinden reddedilip desteğinden yukarı yönlü sektikten sonra bu formasyonu yukarı yönlü kırıp 27.000'e kadar yükselecek.
We're going to get rejected here and come down here, and then go for breaking through, or we're going to break through right now. And I think it looks like it's coiling to break through now.
Ya da Bitcoin direkt olarak buradaki direnci kırıp 27.000'e yükselecek.
And if you took the trade from yesterday, congratulations, you're already massively in profits, which is beautiful.
Bu arada dünkü trade'im şu anda devasa kârdaki gerçekten harika.
Let's go hourly. RSI is heading up.
Saatlikte ise RSI yükselmeye devam ediyor.
Volume a little bit weak, multiple touches.
Ancak saatlik grafikte biraz zayıf bir hacim var.
If you haven't gone long yet, I think get through the rejection because 25K is a very strong resistance.
Evet, 25.000 dolar seviyesi gerçekten kuvvetli bir direnç seviyesi ve ben Bitcoin'in o seviyeden reddedilip boğa bayrağının desteğine kadar düşmesini bekliyorum ve o noktada long açmayı planlıyorum.
So I'll go long from here, from the weekly support, with the same target of 27,000. That will be an 8 risk to reward ratio trade, risking $350 to make 2,869 without leverage.
İşte yeni trade'im bu şekilde olacak.
With 10x leverage, $28,690 in profits.
2800 dolar kazanmak için 350 dolar riske ediyorum.
That's the trade. So
10x'lik kaldıraçta 28.000 dolar potansiyel kar.
there's a chance that we do this right now and just shoot through, or we get rejected one more time, come down to 24,322 and then head up.
Tabii ki Bitcoin'in direkt olarak bu formasyonu kırma ihtimali de var. Fakat ben desteğine çekilip desteğinden sekip o şekilde kırmasını bekliyorum.
So I'm going to add more to my position at this 24,252.
Bu yüzden boğa bayrağının desteğinde long açmayı planlıyorum.
So if you want to trade under the video, you can sign up to Bybit.
Evet, Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak ve şimdi Bybit'e geldik.
Once you sign up, the link in the description, you'll get this account. In here, I've got a Bitcoin trade, 2.6 Bitcoin, $7,500 in profits with 255% profit.
Ve Bitcoin longum şu anda %255 ile 7500 dolar kârda.
In here, I've got $243,000 in here.
Şu anda Bybit hesabımda toplamda 242.000 dolar var.
I've got 3.4 Bitcoin, 3.5 Bitcoin, 87,000, 67,000 USDT, 10.7 million MCRT.
Elimde 3.5 Bitcoin, 67.000 dolar nakit ve 46.000 dolarlık MCRT var.
This is what I'm holding in here. And now I'm going to add more to this trade.
Ve az önce grafikte bahsettiğim noktada Bitcoin longuma ekleme yapmak istiyorum.
I'm going to add more to this Bitcoin long. I'll add another 4 Bitcoin Into this long at 20, this resistance.
Evet, bahsettiğim noktada 4 Bitcoin daha ekleyeceğim longuma. Evet, hemen seviyeye bir daha bakayım. 24.252 dolar seviyesi, kuvvetli destek seviyesi. Hatta daha da kuvvetli desteğe bakayım.
23,854 will be the place to add a lot.
23.854 daha güvenli olacaktır.
23,854.
Evet, 23.854'te hemen bir daha bakayım.
Let me double check. 23,854.
Evet, 23.854 kuvvetli destek seviyesi ve bu noktada Bitcoin longuma 4 Bitcoin daha eklemiş olacağım.
That's where I add another 4 Bitcoin to this trade. 23,854 confirmed. So that will be 4 Bitcoin added to, so it will become a 6.6 Bitcoin trade.
Ve toplamda 6.6 Bitcoin'lik bir pozisyon olacak.
I would make it actually more, 5 Bitcoin trade.
Hatta 5 Bitcoin ekleyeyim. Evet, 5 Bitcoin. Evet, Bitcoin 23.854'e geldiğinde bu emrim aktifleşecek ve trade'im toplamda 7.6 Bitcoin'lik bir trade olacak.
So again, it will add 5 Bitcoin to this 2.6 Bitcoin trade, which will become 7.6 Bitcoin trade, as if it pulls back to 23,854, which is beautiful.
Evet, trade'lerim bu şekildeydi. Bu arada açıklama satırındaki Telegram linkine tıklayarak Telegram grubuna katılabilirsiniz.
And don't forget, join in the description. You can also join the Crypto Guru Alerts group down there, and you can see technical analysis, me congratulating people, etc., talking about different things, showing different trades, and you can see the gains of some of the students.
Görmüş olduğunuz gibi herkes burada kripto hakkında konuşuyor. Herkes burada trade'lerini ve kazançlarını paylaşıyor.
I asked, share your gains.
Ben de video yapmadığım zamanlar bazı fikirlerimi buradan paylaşıyorum.
You can just see in here people 313% gain, 257%, 500% win on Ethereum, 130%.
Mesela %313 kar elde eden biri var, %500 kar elde eden biri var, %130 kar elde eden biri var.
This student made $1.20, which is a beautiful amount. 70 cents, small amounts is still not bad.
%3 ile 70 centlik kar elde eden biri var ki miktar hiç fark etmez.
Like, just get started, 201%, 191%.
Tebrik ediyorum.
Just these are some of the gains that I asked them to share.
Oo, burada büyük bir kar var.
868%.
%868 kar elde eden biri var.
Student $22,000 profits on his Bitcoin, which is beautiful.
Burada en büyük karlardan bir tanesi 22.000 dolar kar elde eden biri var.
So thank you for watching, everyone. Have an amazing day. That's what I think is going to happen in Bitcoin.
Gerçekten harika, tebrik ediyorum.
If you like, hit the subscribe button, smash the thumbs up button, and again, trade on Bybit using that link down below.
Evet, son durum bu şekildeydi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Bybit and Binance are the two main exchanges that I use down there, but Bybit for trading.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
Thank you for watching.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.